Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar ve kıymetli arkadaşlar. Bugünkü sohbetimin konusu iyilik yapma duygusunu öldürmemek hakkında olacaktır. Gayreti yüce, kendilerini iyiliğe adamış insanlar yaptıkları iyilik sebebiyle zarar gördüklerinde kaybettiklerine değil de iyilik yapmaya karşı insanlarda bir tepki oluşmasın diye üzülürler. İyilik yapıyor. İyilik yapmaları sebebiyle zarar görüyorlar. Fakat bunlar gördükleri zarara değil de böyle davranılmakla insanlardaki iyilik yapma duygusunun kaybolmasından endişe ediyorlar ve buna üzülüyorlar. Meşhur bir hikayedir. Atlının biri çölde giderken yerde yatan birini görüyor. Çölde ilerliyor. Yerde yatan birini görüyor. Tabii endişe ediyor. Adama ne oldu? Yaralı mı? İhtiyacı var mı yardıma? Hemen atından iniyor. Yatan adama yaklaşıyor. Yatan adam birden fırlıyor. Yardım etmek isteyen adamın atına binerek oradan uzaklaşıyor. Adamı görmüş daha önceden. Ona bir tuzak kurmuş, hile düzenlemiş. Ben yardıma muhtaç vaziyeti alayım. O beni görünce atından iner. Ben de birden fırlar, atına biner, kaçarım. Ben ata sahip olurum. Atın sahibi yaya kalır. Plan bu ve bunu yapıyor. İyilik yapan adam ardından bakıyor, bakıyor ve şöyle diyor. Atın gittiğine üzülmüyorum da bu gidişle insanların bir daha iyilik istemeyecek olmalarına üzülüyorum. At gitti, ona üzülmüyorum. Ama insanlar bir daha iyilik yapmaya yaklaşmayacak. Diyelim oradan bunu biliyorsunuz. Öyle birini gördünüz. Ya ne olur ne olmaz. Ben gideyim. Nitekim o gün atla bunu yapmışlar. Ata karşı yapmışlar. Şimdi adam ne yapıyor? Aracın önünde böyle bir durum oluşturuyor. Sonra şoför görüyor, endişe ediyor. Tabii telaşla aracından iniyor. O yerde yatan veya başka bir arkadaşı Kapısı açık bırakılan, çalışır vaziyette bırakılan araca binip kaçabiliyor. Veya içinde bir çanta varsa, değerli bir eşya varsa onu çalabiliyor. Yani o gün çölde bunu yapmışlar. Bugün modern bir şekilde yapıyorlar. Kavga eder gibi davranıyorlar. Kendilerini ayırmak için gelen birinin cüzdanını ona hiç hissettirmeden pekala çalabiliyorlar. Evet, bu durumda insan kaybettiğine değil, bir daha insanların iyilik yapmaktan soğuyacaklarına üzülüyorlar. Bir de buna benzer bir durum da, iyilik yapmaktan soğutan başka bir durum da, yani diyelim defalarca iyilik yapıyor. Hatta iyilik yapmayı sürekliliğe dönüştürüyor birine, herhangi birine. O kadar çok iyilik yapmış ki artık bir süreklilik haline gelmiş. O insana onun iyilik yapması. Artık imkansızlıktan veya başka bir sebepten o iyiliği kesiyor. Artık diyor sana iyilik yapamayacağım. Veya hiç söylemeden iyilik yapmayı bırakıyor. Tabii her zaman iyilik gören insan bu kesilmeye bir anlam veremiyor. Ama şiddetle tepki gösteriyor. Sanki o kişi ona ömür boyu iyilik yapmaya mahkummuş da iyilik yapmayı kesmek ona haksızlıkmış gibi davranarak o insanın üzerine üzerine gidiyor. Belki hakaret ediyor. Belki onun diyelim ki bildiği ayıplarını sayıyor, yanlışlarını söylüyor. Böylece yıllardır kendisine olmadık iyilikler yapan insanın iyiliği kesmesine karşı kendince cezalandırıyor. Zaman zaman bunu sosyal medyada paylaşıyorum bu tür durumları. Altına bazen şöyle yorumlar yazılıyor. Hocam hatta iyiliği kesmeyi de kesmiyoruz da, iyilik yapmayı bırakmıyoruz da. Sadece bazen dinlenmek için sırtımızda taşıdığımız insanı yere indiriyoruz. Biraz nefes alalım, biraz dinlenelim. Ona bile tahammül edemiyorlar. Hemen feryadı basıyor. Sen nasıl bana yaptığın iyiliği kesersin? Ya da sen nasıl dinlenmek üzere beni sırtından indirirsin? Onca zaman sırtında taşımış, dinlenmek için indiriyor, nefeslenmek için, soluklanmak için indiriyor. Ama tepki çok şiddetli. Sen nasıl olur da beni sırtından indirirsin?
Tabi nankörlüğün bini bin para. Oysa sevgili dostlar, ben her zaman şöyle düşünürüm. Bana da iyilik yapanlar var. Çok sayıda var. Biri bana iyilik yapıyorsa ve o iyiliği bir zaman sonra kesmişse o kişi yine teşekkürü hak ediyor. Sevgiyi hak ediyor. Saygıyı hak ediyor. Çünkü yıllarca yapmış veya bir zaman yapmış, aylarca yapmış, bir defa yapmış. Mecbur değil ki sürekli bana iyilik yapmaya. Belki de o kişi tamam bana iyilik yapmayı kesti ama bir başkasına iyilik yapmaya devam ediyor. Diyor ki sana yeter, sana yeterince iyilik yaptım. Bundan sonra ben senin yerine bir başkasına iyilik yapacağım. Tabi tasarrufu kendinden, dilediğine iyilik yapar. Dilediğine de yapmaz. Kimse kimseye iyilik yapmaya veya yaptığı iyiliği ila nihaye devam ettirmeye mecbur mu? Hayır. Dolayısıyla insanları iyilik yapmaktan nefret ettirmeyelim. Yine iyilik yapmaya karşı insanları zorlayan bir konu da iyilik yaptığı kişiden insanın kötülük görmesidir. Kötü muamele görmesi de insanın iyilik yapmaya karşı olan tavrını sorgulamasını ve terk etmesini gerektirebilir. Adamın biri birinin kendisine kötülük yapmak istediğini anlatınca diyor ki falanca sana bir kötülük yapmayı düşünüyor. O kişi de ona diyor ki, hakkında kötülük yapılacağını duyan kişi, ben ona iyilik yapmadım ki diyor. Ben ona iyilik yapmadım ki o bana kötülük yapsın. O derece bezmiş ki kötülük geliyorsa birinden demek ki önce ona bir iyilik yapıldı. Tabi bunlar genelleştirilemez de her zaman böyle değil ama yaşanılan olaylar hayatın içerisinde vakaya uygun, vakaya mutabık, uygun. Adam birine iyilik yaptığında hakikaten hiç beklemediği bir şekilde bir kötülük görebiliyor. Bu da sanki iyilik yapılırsa kötülükle karşılık görünür gibi insanlarda bir fikrin yerleşmesine yol açıyor.
Gerçi iyiliğe karşı kötülük görmek insandaki iyilik yapma duygusunu öldürse de sevgili dostlar, asıl civan mert olanlar kötülüğe ve nankörlüğe rağmen iyilik yapmaya devam ederler. Kötülük de görseler yine iyilik yapmaya devam ederler. Çünkü böylelerinin felsefesi sen bir iyilik yap denize at. Balık bilmese de Halık bilir şeklindedir. Evet, Allah iyi insanlardan, iyilik yapan insanlardan razı olsun. Rabbim bizleri iyiliğe karşı hakkıyla cevap verebilen, en azından bize iyilik yapan iyiliği kestiğinde ona yine teşekkür edebilen bir anlayış lütfetsin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi ve daimi olarak üzerinize olsun.